Herkese merhabalar. Bana özellikle embriyo transferi sonrasında hastalar tarafından sıklıkça sorulan bir soru da hocam ben ağır kaldırsam, dolaba uzansam düşük yapar mıyım ya da gebe kalmamı etkiler mi? Şimdi bu daha önce de bazı videolarda belirtmiştim. Sosyal medyanın ve internetin anormal derecede yayılması gereksiz hurafe ve saçma bilgilerin de insanlara kolayca yayılmasına sebep oluyor. Şimdi açıkçası bu sorunun bilimsel bir cevabı yok. Ama ben hastalarıma şöyle diyorum. Bakın, sadece gebe olabileceğinizi aklınızda tutun. Aşırı normalde yapmadığınız hareketlerden kaçının. Onun dışında zaten yapabileceğiniz bir şey yok. Gebeliğin tüp bebekle ya da kendi kendine olması arasında temelde bir fark yok. Sadece tüp bebekte bazı ilaçlar kullanıyor oluyorsunuz. Kendi kendine gebe olan insanlar adetleri gecikene kadar gebe olduklarını bile anlamıyorlar ve o esnada normal hayatlarına devam ediyorlar. Ha bu demek değil gidip de elli kiloluk yükü yüklenmeye çalışın. Hayır, öyle bir şey değil. Ama siz iki kiloluk ya da bir buçuk kiloluk pet şişe kaldırdınız diye sizde herhangi bir sorun olmasını bekler miyiz? Hayır, böyle bir şey yok. Siz dolaptan her zaman uzandığınız tabağa uzandığınızda onu aldınız diye gebeyseniz ya da transfer sonrası gebelik kaybı olmasını bekler miyiz? Hayır, gene böyle bir şey yok. Bunlar maalesef üretilmiş hurafeler. Ben hastalarıma ne söylüyorum? Tekrardan bunu vurgulayayım. Siz kendi hayatınıza sadece ya ben gebe olabilirim parantezini ekleyerek bir tık dikkat ederek devam edin. Anormal uçlardan kaçının ama normal hayatınıza devam edin. Ne sürekli yatmanız gerekir ne de bir şeye uzandınız diye gebeliğinize bir şey olur. Umarım hiç kimse sorun yaşamaz. Yaşarsanız da biz buradayız. Sağlıcakla kalın.